Mehdi Aleyhisselam'ın, tabi Mehdi Aleyhisselam demiyor Peygamber, biz Mehdi Aleyhisselam diyoruz. Mehdi'nin saçları kulaklarının üstünde dalgalanmaya başlar. Yani burada kıvırık dalgalıdır diyor şurada. Ama o açar diyor. Mesela sakalı diyor dalgalıdır ama o açar diyor. Düzleştirir diyor sakalını. Mehdi'nin sakalı dalgalı iken düzleştirilmiş, yanlardan kısa ve açılmış. Bak yanlardan kısa ve açılmış, yani yanakta bir, yani şu tarz bir oyuk meydana getirmiş. Artık kendimizden anlatmamız tabii biraz acayip oluyor ama açılmıştan kasıt bu yani şu kısım buradan geriye doğru açılmış oluyor. Alttan daha hafif daha uzundur diyor. Yani şu kısımdan, yani oraya göre şuraya nazaran burası daha uzundur diyor. İbn Hacer el-Heytemi El-Fetva El-Hadisiye sayfa 41. 1200 yıllık hadisler.